Arkadaşlar merhaba. Bugün de size hassas tartıyı tanıtacağım. Yeni almış olduğum. Markası Voit. İsterseniz laf uzatmayalım, hemen başlayalım. Arkadaşlar şimdi aldığım tartı e, Voit marka, dediğim gibi S C iki yüz modeli, on bin grama kadar, yani e, on bin gram, e, bir gram hassasiyetle on bin grama kadar tartım yapabiliyor. Yani on kiloya kadar. Ee, şimdi mesela diyelim tartıyı açtınız. Tartıyı e, kapatmayı unuttuğunuzda otomatik olarak kapanıyor. Burada gördüğünüz gibi L C D ekranı var. Düşük pil göstergesi özelliği varmış. iki adet pil, sağ olsunlar Çinliler, onu da içinde veriyorlar. Gerçekten bence çok iyi yani. Hele de fiyatını şimdi söylediğimde daha da iyi bulacaksınız. Ee, tartının boyutlarını söylemiş. Çok kompakt bir boyutu var. on sekiz santim, on dört santim, bir nokta sekiz santim yükseklik. Ee, L C D ekranın boyutunu da söylemiş. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Mesela e, darasını alabiliyor. Yani şu kabı üstüne koydunuz. Bu kabın ağırlığını tamamen sıfırlıyorsunuz ve tartıyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Aradığınız böyle bir tartıdan tüm özellikler var. Normalde bunun beş kiloya kadar ölçeni de var ama ben on bin grama kadar, on kiloya kadar olanını satın aldım. Bu arada bu ürünü bildiğiniz kurumsal bir firma olan Intersport ithal ediyor. Beğendiğim bir ürün, Çinliler sağ olsun diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi kutu açılımını yapalım. Şöyle. Arkadaşlar, ürünü gri aldım ama mavi geldi. Trendyol'a şuraya buraya yorum yazanlar olmuş. Yani belki ben şeyden aldım, pazarama üzerinden aldım. Oraya yorum yapan da olabilir belki. Ya ben bunu aldım, niye böyle mavi geldi? Arkadaşım mavi gelmedi. Bunun üzerinde koruyucu var. Şöyle hafif kaldırdığınızda fark edersiniz zaten. Tamam. Şimdi bunları buraya koyuyoruz. Okumayacağız zaten. Çoğunuzun da okumayacağı gibi. Evet. Şimdi iki tane pilini ben zaten takmıştım. Başlatıyoruz. Bunların ağırlığını biliyor musunuz bilmiyorum ama yani aşağı yukarı bilenler illaki vardır. on üç gram olarak tartıyor. Çekiyoruz. Başka bir tanesini alıyoruz. Onu da aynı olarak tarttı. Şöyle bir limonumuz var, tartıyoruz. seksen yedi gram. Evet. Şöyle bir kaşar peyniri var. iki yüz yirmi beş gram koyduk.
iki yüz otuz gram. Tabii ki onun da ambalajıyla birlikte tahminim doğrudur. Evet. Arkadaşlar şimdi bir de şunu göstereceğim. Oz diye bir birim var. Ağırlık birimi bilmiyorum. Milim, İboz, gram. Bu oz ve iboz'u bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Şimdi grama geçelim tekrar. Şimdi kabımızı koyduk. yüz on gram. Bastığımızda evet, gördüğünüz gibi sıfırlıyor. Peynirimizi tekrardan koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu arada Voit e, kutunun arkasına şunu yazmış. bir gram fark edebilir diye. Şu anda onu dahi fark etmedi. Bu fiyata daha ne olsun? World Card'da bir de puan kullandım. iki yüz on üç lira. Bu ürüne sadece altmış iki lira ödedim. Tekrardan süper fiyat diyorum. Başka da diyeceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, ürünün tanıtımını yaptım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.